Arkadaşlar merhabalar, Anormal Kafalar ailesi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gaziantep Galle Park'tayız. Bir tavşan <laughs> geliyor zıplayarak.
Ayağım burktu. Hello, merhaba. Ben bugün e, Onur İşkom'u parka getirdim. Biraz eğlenecek, biraz gününün yorgunluğunu atacak, biraz kendine gelecek. Sonra da gidip mışıl mışıl uyuyacak. Onur İşkom, bugün patates kızartması yedin mi?
Kim bu bilmiyorum ama hepinizden şimdiden özür diliyorum arkadaşlar.
<laughs> Öyle deme.
Biraz Galle Park'ı gezelim sizlerle. Böyle değişik değişik ışıklarımız var. Gördüğünüz gibi. Farklı mesut bir yer burası. Hafta içi çok sakin ama hafta sonu çok kalabalık yerlerden bir tanesi kendisi. Biz geçen hafta sonlarda buraya geldik. Bir çekim yapalım dedik. Yaptığımız çekim bizi çekti. Olmadı yani anlayacağınız.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Olamadı. Çünkü çok kalabalıktı ve biz de kalabalıktı. Çok fazla ses vardı. Şimdi sakin sakin geldik ve bir nefes alalım dedik. Bir enerji atalım dedik, şakası bir yana. Bence güzel olacak.
Bu sırada arkadaşlar videoyu izliyorsanız beğenirseniz like atmayı, şu üstteki ankete katılmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdi parkı gezmeye geçelim. Let's go.
Sen beni şu an sesini almadın.
Yahu ağırsın bebeğim, ağırsın.
Sensin ağır doblocu.
Sen niye beni aşağılıyorsun ki? Ezik miyim lan ben?
Oğlum tamam göbeğim olabilir ama ben senin gibi.
Benim de göbeğim olabilir ama ben de o kadar ağır değilim yani.
Sen de kütle çok. Bak vücut kit kitle endeksi diye. Kitle endeksiydi lan o.
<laughs> Sen önce onu kitle endeksi.
<laughs> Ha, o kitle endeksin çok büyük. O yüzden benim yapabilecek bir şeyim yok. Zayıf da değilsin ki yok. Yapacak bir şey yok.
Onur alt üstü
Bak, bak orada ne yazıyor bak.
altmış kilogram.
Bak orada ne yazıyor.
Ne yazıyor?
Gaziantep. Ali'cim, değerli kameramanımız Ali bu arada bizlerle birlikte.
Evet.
Kendisi videonun ilerleyen zamanlarında bugün, yarın
Önüne bak!
ya da ertesi gün bizlerle beraber olup videolara da katılacak. Sürpriz hediyelerimiz olabilir size ilerleyen günlerde. Çekilişlerimiz olacak. Ek olarak güzel oyunlarla, challenge'larla, eski tabir diyelim, güzel vloglarla sizle birlikte olacağız. Bir ufak like atarsanız çok memnun oluruz. Ali burayı çekebilir misin? Bak orada Gaziantep yazıyor. Şuraya da benim bisikleti park etmiştik. Şu benim bisiklete doğru bir gidelim.
<laughs> Bir git bakalım.
Sen bizi çek. Şuraya da mecbur araba yok, motor yok. Yapabilecek hiçbir şey yok. Seher hala diyor ki omzuna çıkacağım. Olmuyor. Sen şuna bin de gidelim gelelim.
Bu ayıp. Ayıp yani.
Bu yeni bisikletim.
Bu ne oğlum amına?
Artık bundan eve doğru yol alacağız.
Hoşça kal. Arkana sığar mıyım? Ama sığar mıyım? Bir dakika. Onur.
Tamam bir bakayım. Allahu Ekber.
Tut beni. Onur memenden tutuyorum şu an.
Mikrofonu kapatıyorsun.
Memenden tutuyorum ha.
İn aşağı artık.
Vallahi bak düşersen yaralarım.
İn ulan. Lan in, çok ağırsın.
Ne oldu? Üç kişi bisikletle gelmiştik.
Bu bisiklet bize göre değilmiş. Satıyorum.
Satıyor musun?
Alan varsa.
Kıyamam sana. Orada enerjimizi atalım.
Bu arada ileride çok güzel, hani böyle gerçekten tarihi esere benzetilmiş güzel yerler var. Size birazdan çok tatlı yerler ve manzaralar var. Hani burası bir gün gezmeyle bitecek bir yer değil. Hani burayı uzun süre gezmek gerekiyor gerçekten. Kafa dinlemek için sanırsam şu anda mangal falan yapmak yasak ama yol kenarlarında gizli gizli mangal yapanları gördüm, göremedim değil yani.
Her şeyi gördüm Havva.
Niye ifşa ediyorsun?
<laughs> O arada böyle şeyden biraz ama.
Niye ifşa etmiyorsun? Bizi
Ee, burayı belki birkaç videoda birleştirip çekebiliriz sizlere. Çünkü gerçekten çok büyük. Spor alanı farklı, oyun alanı farklı, e, yaptıkları egzotik alanların yerleri farklı, çok farklı yerler var. O yüzden tek videoya sığdıramayabiliriz.
Ben tek video taraftarıyım. Ama yine de siz...
Çok büyük.
Aa, ne yapacaksın? Antep'e gelen bizi bulsun. Yani ne yapalım?
Ya
Getiririz onu. Antep'e gelen bizi bulsun. Bizi ve Ali'yi bulsun.
Ara beni bul.
kamerama arkadan böyle yapıyor.
Kameramanımızı bulsun.
Beni diyor, beni, beni.
Kameraman.
Ben yokum.
Onur yok. Onur evli arkadaşlar. Onur göster hayatım. O bir evli. O sahipli. Tapusu bende. Tapusu bende. Sen şimdi kaş göz mü yaptın o kameraya?
Hayır canım, ne kaş göz.
Senin gözünü oyar eline veririm.
Tövbeler tövbesi.
Tövbeler tövbesi.
Halbuki öyle bir şey yok. Şaka maka bir yana arkadaşlar, ben evliyim.
Şaka.
Yani bizim kameramanı bulmanız yeter. Şimdi sizlerle buralarda bir yerle... Ha gel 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 gel. Kameraman gel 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 gel. İşte Lotus Meydanı varmış. Güzel çiçeklerin olduğu. Kitap kafe, Hollanda bahçesi, Çin bahçesi, Zen bahçesi, Japon bahçesi varmış. Ufak ufak bahçelere doğru bir gidelim bakalım. Çok fazla yer olduğunu söylemiştim. O yüzden geze geze götüreceğiz sizleri.
Ben senin ne bahçenin?
Sen benim çiçek bahçemsin. Bu arada arkadaşlar buranın adını bilmiyorum. Burası sanki böyle mescide benzetilmiş ama Osmanlı kültürünün olduğu bir bahçe gibi. Çözemedik. Bak böyle uzaktan kapısını bir alabilir misin öyle? Giriş kapısı bu şekilde. Biraz büyük yapmışlar fakat geçenlerde bir yazıya denk geldim. İnsanların enerjilerinin kutu alanlarda hapsedildiğini, eski mimari yapılarda böyle yüksekliklerin daha çok bombe, daha çok yüksek temalı olmasının sebebi enerjiyi rahat bırakmak istemeleri olduğunu öğrendim. Çok hoşuma gitti. Gerçekten de eski yapılara bakıyoruz. Bu yapıların hepsinin üstü bu şekilde bombe. Enerji saklamamak içinmiş. Bak hiçbirinde kare, dikdörtgenimsi kapalı alanlar mevcut değil. Hepsinde üstü geniş alanlar mevcut. Aslında tarihi alanlarda, yani eski zamanlardaki insanlar bu tip yapıları enerjilerini salabilmek için yapmışlar. Yeni jenerasyonlar hapsedilmek üzere bilgiye sahip oldum yakın zaman içerisinde. Yani burasının adının ne olduğunu bilmiyoruz ama bahçe olarak çok güzel bir bahçe. Ortaya bir şadırvan yapmışlar.
Bunun adı şadırvan mı?
Şadırvan.
Çeşme değil mi?
Suyu içtiğin yere çeşme denir. Suyun aktığı yere şadırvan denir. Bence bunun adı şadırvan.
Şadırvan.
Yani şudurvan her neyse.
Beni bir sırtına alsana.
Abi bugün düş lütfen.
Bak tam yeridir, gel ya. Ya ne olur ya. Beni bir sırtına al hayatım.
Yani çok tatlı bir şadırvan yapmışlar. Şadırvan yanlış hatırlamıyorsam eski dilde hani böyle suyun aktığı meydanların ortasına yapılan yerlere deniyormuş. Ama mimari olarak güzel bir yer yapılmış. Burasının ne bahçesi olduğunu bilmiyorum. İleride lotus bahçesi vesaire varmış. Bakalım lotus bahçesinde bizi lotuslar karşılayacak.
Çiçek olan lotus mu? Kadın olan lotus mu?
Daha önce hiç kadın olan lotus görmedim.
Lotustan ziyade. Aman neyse geç hadi. Geç geç.
Şaka.
<laughs>
Girişi böyle büyük ve hoş yapmışlar. Bilmiyorum ya, bu temaları aslında çok seviyorum. Ben büyük şeyleri seviyorum biliyor musun? Çay yedi lira. Çaya da zam gelmiş. Su da yedi lira.
Onur, çay derken ıslık çalıp ben de çay veresen yapayım. Bugün öyle yaptık. Bana annemlerin kapısının önündeyiz. Çok yakın bir mesafedeyiz. Bana ıslık çalıyor. Ve ben o sıra arkadaşımla görüşüyorum. Bana bir ıslık çal, ben şey çay veresen. Herkes bize bakıyor yolun ortasında.
Ne yapayım, duymuyor. Arabayı bırakmış yolun ortasına, bir de güzel.
Telefon diye bir şey var.
İnşallah ceza yemişsindir.
Allah'ım.
Bu arada içeriye doğru gidelim. Aa, buraya burası ne olarak yapılmış bilmiyorum ama bunlara bonsai deniyor yanlış bilmiyorsam. Ama bunlar çok büyük bonsailer gibi.
Bonsai mi deniliyor?
Evet.
Onlar zürafa yiyor o ağaçlardan.
Ne ağacı?
<laughs> Zürafa.
Deveye sormuşlar boynun neden eğri? Şu dört ayağımı ananın demiş. Nerem doğru?
Saçmalama.
Bakalım böyle ileriye doğru bir gidelim de. Biz buralara gelmemiştik geçen geldiğimizde bu arada.
Ee, biz seninle çiftiz ya. Yakın davranabilirsin bana. Çok uzaksın. Unuttun mu?
Tamam.
Goril. Şoru.
Abi geçen sefer başka bir yerdeyken yüzüğünü çıkarmıştı. Şimdi neden tak?
Arada bir her zaman.
Sen yüzünü mü çıkarıyorsun? Eğer öyle bir şey varsa sana hakkımı helal etmiyorum.
Helal etmeyeyim.
Cemaate hakkı helal etmeyem. Edenin.
Etmiyorum.
Edenin yok be, yüzüğümü çıkar, yani yüzüğünü çıkartan bir adam değilim, gerçekten değilim.
Gidenin yedi ceddi. Yok hayatım. Ben benim benim eşim asla öyle şeyler yapmaz. Saçma sapan kameramanlara ortak olmaz.
Bu arada ileriye doğru gidiyoruz ama buranın nereye doğru gittiğini de bilmiyoruz.
Ay. Bu kokuyu biliyor musun? Güzel kokuyor değil mi? Bu parfümü sana söyleyeyim mi? Beğendiysen. Beğendin mi kokuyu?
Gelmedik henüz.
Tamam, o zaman söylememe gerek yok.
Covid mi oldum, ne oldum? Covid olmuş olabilirim.
Ya zaten, zaten, zaten bıktım. Bir de böyle hareketler.
Bilmiyorum. Hadi bak bu arada o az önceki çekindiğimiz yer buradan çok tatlı görünüyor.
Gözüme soksaydın gülüm.
Olur olur. Galle Park. Ne kadar güzel yapmışlar. Aa, Lotus bahçesi burası sanırım. Bir şey diyeceğim.
Wow.
Bak üst tarafını Lotus'a benzetmişler. Dikkatini çekti mi bilmiyorum. Buranın ileride drone görüntüsüne uçuş izni alabilirsek bir görüntü alalım. Buranın nasıl bir mekan olduğunu görmüş oluruz. Bir şey dikkatimi çekti. Sizin çekti mi bilmiyorum. Bak tepesi Lotus.
Şimdi o Sevdiğim ışıklı yol. Ay düşüyordum ha.
Lotuslu yolu.
Bari tutma.
<laughs>
Şöyle bir İzel'in şeysini yaptırmadım bana Onur.
Düşecektiydi.
Neyse.
Yanlışlıkla düş hani bir video var ya diyor ya kadın düşüyor böyle adamdan gelen ses elhamdülillah.
Ay çok acıma.
Kokusu çok güzel lan buranın.
Kokusu güzel mi? Bok kokuyor oğlum.
Sen lotusun ne olduğunu bilir misin be cahil?
Ya sen bokun ne olduğunu biliyor musun? Bok kokuyor şu an burası. Gübre kokuyor.
Lotus kokar be. Ama çok tatlı kokuyor.
Yemin ederim bunların hepsi gösteriş arkadaşlar. Vallahi bıktık.
Harbi bir çok tatlı bir çiçek kokusu var. Acaba bura açık mı?
Zorlama zorlama. Devlet malına zarardan içeri alırlar seni, dur.
Kapalı. Açılmadı. Olsun. Lotus bahçesi burasıymış. Bilin bakalım ne eksik. Lotus yok ha. Gidelim.
Ben varım ya Şerro. Ben senin lotusun değil miyim?
Hala makyaj yapar be. Yapay karıdır bu. Kendine bakmaz be. Güzeldir güzel. Velhasıl arkadaşlar. Şurada bir Çin Seddi görüyorum. Ali dikkat et çarpacağın. Çin Seddi vardır kendi burada. Boyandın mı berbatçık?
Boyandım.
Boyandıysan gel bakayım buraya Ali uçacaksın. Tamamdır kal orada. Şuradan bir Çin'i bir fethetsek nasıl olur? Arvat gel senden Çin fethedeceğiz.
Allah senin cezanı vermesin. Arvat deme bana. Arvat deme. Arvat mıyım ben?
Burada çok tatlı bir Çin Seddi gibi bir şey yapmışlar.
E tamam işte oraya gideceğiz şimdi.
Bin bakayım. Ayağını aç bakayım. Bin bakayım.
Aşkım buraya mı bineceğim? Kalk kendine gel.
He bin bakayım. Bin bir deneyelim.
Oğlum buraya kalk. Oğlum yuvarlanırız valla.
Tamam bir şey yok. Omzum kırılırsa bir dene git, yürü, yürümeyeceğim.
Onur kalk. Ben, ben asla öyle bir şey yapmam.
Sen bir bin bakayım.
Onur asla binmem buraya.
Lan bir bin oğlum. Dik tut dik tut.
Oğlum hiçbir şey çevirme. Vallahi geberip gideceğiz. Kalk Onur.
Ya oğlum bir bir de dene bir.
Ben buraya kalk şöyle. Şöyle şöyle tut.
Ananın oğlum.
Onur taşıyabiliyorsun. Yalan söylüyorsun. O zaman beni.
Ya git yahu.
<laughs> Kısa yol oldu, güzel oldu. Onur hayır yuvarlan. Evet evet. <laughs> Gel annem. <laughs> Ay vazgeçtim. <laughs>
Omzumdan tut oğlum, omzumdan tut. Karı gibi tutar be beni. <laughs> Ay. Ay.
Evet arkadaşlar. Şimdi Çin Seddi'ne doğru yola çıkıyoruz. Çin madem o kadar uzak biz de Antep'tekine gidelim dedik ve gidiyoruz. Kocacığım. Allah senin cezanı vermesin. Hep bir hareketler, hep bir hareketler.
Evet. Güzel bir aksiyon yaşadık.
Ama iyi geldi.
Götümüz kaşınır.
Nefesim açıldı.
Bu arada burasının adı arkadaşlar. Kameraman alabilir miyiz burayı? Bir zoomlayabilir miyiz? Orada değil lan, buralar.
Hollanda bahçesi. Zaten Hollanda bahçesine ancak burada gidebilirsin.
Hollanda bahçesiymiş.
Çimlere basmayın.
Çime basmayalım. Arvat saçların dökülmüş.
Ay Onur.
Ay gülmüş. <laughs>
Kocacığım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Buranın manzarası gerçekten güzelmiş.
Harbiden hoşmuş.
Geçen sefer bize baktırtmadı da buralara gelmedik, gelemedik.
Arkadaşlar çok kalabalıktı. Gerçekten çok kalabalıktı. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Yemek yiyorsanız, ekranların başındaysanız hepinize afiyet olsun. Ufak bir like atmayı unutmayın. Görüyorum aranızda izleyip like atmayanlar var. Şöyle ekranı küçük bir kaydırıp like tuşuna basabilirsiniz ve bize abone olursanız çok memnun oluruz.
Yorum, yorum, yorum yapın. Doblocu eniştenizin göbeği ve benim göbeğim hakkında yapmayın lütfen. Ben kilolu ve mutluyum.
Yor- Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Burada ufak bir bahçecik var. Yalnız bahçenin içerisinde köprü var. Burası gerçekten Çin'e benzetilmiş. Kameraman zor anlar yaşıyor. Burası sanırsam Çin bahçesi. Ha, pardon, Japon bahçesi dediğimiz yer. Ama çok güzel durmuyor mu fıstığım?
Hı hı, çok beğendim.
Baksana.
Buraya daha önce gelmedik biz.
Ve e, merdi, buranın yürüyüş alanına bakar mısınız arkadaşlar? Çok sevimli yapmışlar. Hani tatlı olmuş kendi.
Tatlı mı olmuş kendi?
Kendi.
Kendi değil.
Kendi.
Kendi de değil.
Kıbrıs'tır bu.
O da değil.
Trakya değildir.
Öyle bir şey yapma.
Ne anlarsın be karı. Mesela şu an Çin bahçesine giriyoruz. Ve çok aslında tatlı bir yer. Sessiz, kimse yokken burası çok güzelmiş. Şunu bir çekebilir misin El? Baksana şuna. Ne kadar tatlı duruyor.
Ay.
Hani yapmışlar gerçekten. Hani o, o, o otantizmi yakalamaya çalışmışlar ve çok sevimli olmuş. Hani eski Türk filmlerinde olur ya, işte Osmanlı'yı Çinli kadınlar yıktı diye, mesela Osmanlı Çinli kadın işte. Bizi yıktığı belgeselimize hoş geldiniz. Burada kendisine dokunmamak için tabelalar koymuşlardı. Kameraya çıkmamak için söktük. Uzaktan sevmeye çalışacağım böyle. Bakalım nasıl bir tepki.
Senin bu zorbalığının Allah'ın cezası.
Evet, bu yüzden yaklaşmayın diyorlar.
Şerefsiz. Bunu yapma.
Yaklaşmayın.
Bunu yapma. Bunu yapma. Daha önce linç yedin, yapma.
Bu yüzden yaklaşmayın diyorlar. Tehlikeli. Ben alıştım. Hani Japon bahçesini sevmiş bulunmaktayız.
Bari beni de tutsaydın da ben de otursaydım. Centilmenlik desem var.
Kırıllık desen var. Bu arada Japon bahçesi böyle arkadaşlar. Arkanızda Çin bahçesi var. Oo, orada kal Ali. Çok güzel değil mi?
Ben çok beğendim.
Burayı ikinci partta size çekelim. Bence böyle hemen şak diye göstermeyelim. Çünkü çok güzel bir mekana benziyor. Burayı ikinci partta sizlere göstermek için şimdiden çok heyecanlanıyorum.
Şöyle, gerçekten çok büyük bir park. Yeterli süremiz yok. Daha doğrusu var ama e, izlemekten sıkılmayın diye iki part halinde yapalım diyoruz. O yüzden sizi çok öpüyoruz, çok seviyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaş değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.